Çok mu zor bunu anlamak?
Herkes baba olamaz Handan, olmamalı da zaten.
Kimseyi sevemez o.
Bana sırılsıklam aşıksın.
Ben bir şekilde bu Cemal Hakver'le iletişime geçmeye çalışacağım.
Kenan Baran buna pabuç bırakır mı? Bırakmaz.
İstediğini almadan karşılıksız iyilik yapmaz.
Yarın büyük gün. Yeni bir hayat başlayacak benim için.
Sen kimdin be? Sen benimle tanışmadan evvel neredeydin ya? Senin hayallerin bile çapsızdı.
Bundan sonra aklımızla hareket.
Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Kral Kaybederse yeni sezon, yeni bölüm ve yeni fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Ve artık bütün diziler Eylül ayında başlamaya başladı diyebiliriz. Ve bundan sonra artık hep beraberiz. Yeni bölümler, yeni fragmanlar hep öncelik olarak biz atacağımızı bilmenizi isterim arkadaşlar. Peki yapmanız gereken ne? Bizim kanalımızı takip etmeniz, abone olmanız, beğeni atmanız ve dizi hakkında yorum yapmanız. Yorumlar üzerinde en azından konuşabiliriz diyebilirim ben size. Arkadaşlar Instagram hesabımız İbrahim Öztekin T V, takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.